Dünya, Profesör Doktor Mehmet Haberal öncülüğünde başkentte buluşuyor. Haberal'ın kurucusu olduğu Türkiye Organ Nakli Derneği, Türk Dünyası Transplantasyon Derneği ile Orta Doğu Organ Nakli Derneği'nin Uluslararası Kongresi yarın Kızılcahamam Patalya Termal Otel'de başlıyor. Alanında öncü bilim insanları çocuklarda organ naklini ele alacak. Yüzlerce bilim insanı katkı sağlayacak. Gelemeyenler Zoom üzerinden katılacak. Profesör Doktor Haberal kongre öncesinde Ankara'ya gelen konuklarını Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nde ağırladı.
Hoş geldiniz.
Sağlık ve eğitimde her zaman destek verdiği Orta Asya ve Orta Doğu ülkelerine mesajı netti Haberal'ın.
Bu toplantılar önemli toplantılar. Ya hakikaten şimdi genelde her 2 senede bir özellikle Orta Doğu Organ Nakli Derneği'nin kongresini düzenleriz. Tamam mı? Ve Türk Dünyası Organ Nakli Derneği'nin kongresini düzenleriz. Şimdi sizleri artık bu toplantıdan itibaren bütün toplantılarda beraber olmaya davet ediyorum. Şimdi Başkent Üniversitesi çiftliğinden televizyonuna, anaokuluna, kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden, kümeste gezen tavuk, kümes tavuğu, tekstilinden, bakın bunların hepsini biz kendimiz yaparız. Tamam mı? Tekstilinden, inşaatından, bu inşaatları kendimiz yaparız. Tamam mı? Çikolatayı kendimiz yaparız. Tamam mı? Evet, evet, onları görürüz. Her şeyi kendiniz göreceksiniz. Göreceksiniz bütün bunları. Tamam mı? Ha, şimdi şöyle. Şunu bilesiniz. Sizi artık başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Artık bilesiniz ki dünyada bir Türkiye var, orada bir Başkent Üniversitesi var. Neye ihtiyacınız varsa, neye ihtiyacınız varsa araştırma yapacaksın. Araştırma mı yapacaksın? Domuzundan, tavşanından, ratından hepsi hazır. Klinik çalışma mı yapacaksın? Çünkü Başkent Üniversitesi sadece burada değil. Şimdi Başkent Üniversitesi Ankara'da, Konya'da, İstanbul'da, Adana'da, Alanya'da, İzmir'de. Başkent Üniversitesi böyle 10 binden fazla çalışanı var. Tamam mı? Ve Türkiye'nin sağlık alanında ilk vakıf üniversitesiyiz 1993. Ve Kuruluş kurma sebebim kalitedir. 1993'te üniversiteyi kurdum. 1994'te de toplam kalite yönetim merkezi kurdum. Başkent Üniversitesi'nin bugün bütün sağlık ve eğitim kuruluşlarında kalitenin en son versiyonu çalışıyor. Tamam mı? Sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Konuklarını makamında ağırladı.
Thank you.
Thank you, you.
I'm very pleased, very pleased to have you here. This is all very, very pleased.
And my colleagues, if you.
Oh, thank you, thank you for that.
Nice to meet you again.
Gürcistan ve Azerbaycan'dan gelen konuklar Haberal'a teşekkür etti.
В частности, трансплантология и образовательная часть.
Eğitime ve sağlığa, özellikle transplantasyon alanına katkılarınızdan dolayı size en derin şükranlarımı sunuyorum.
Yes.
Ძალიან მიხარია, რომ <laughs> мне очень приятно, что господин Мехмед имеет корни с нашего края, в частности Батуми, Ризе, и дух одинаковый у нас.
Sayın Mehmet Bey'in soyu Rize'den, bize de yakın, Batum'a da çok yakın.
Hemşin yaylalarından geliyorum ben.
Он говорит, я на Хемшине, я на Фыртына, я
Fırtına Deresi'nden geliyorum. Fırtına Deresi'nden geliyorum. Tamam mı?
Хемшин вы знаете.
И он не смог приехать в Батуми, но Батуми привезли мы.
Batum'a gelemedi Sayın Hocamız ama biz Batum'u getirdik hocamıza.
Так что следующей встречи в Батуми.
<laughs> Ya teşekkürler.
Bir sonraki görüşmemizi Batum'da bekliyoruz.
Ya tabii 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 teşekkürler. Tamam, teşekkürler. Pardon, evet. Ya tamam. Şimdi ama şeye kadar tabii o bizim köprüye kadar, ahşap köprüye kadar gittim. O tarafa geçemedim.
Да, вот это деревянные моста я дошел, говорит.
Tamam. Tamam. <laughs> O köprüye kadar gittim yani. Oh, thank you. I appreciate. Okay, okay, that's it. Adding this also. Thank you.
Yes, for sure. And this is a small addition for that.
Oh, okay, that's it. Thank you. But you know, this is the ask me. I will add there here, okay?
Yes, I think we have enough space here.
Yeah, okay, okay. You don't have to ask someone. I'm just giving order. I'm saying that they're going to do this and this. That's it.
2 gün sürecek kongrenin açılış seremonisinde önce ev sahibi Profesör Doktor Mehmet Haberal, sonrasında ise MESOT Başkanı Profesör Doktor Muhammed Ganimat ve Dünya Organ Nakli Derneği bir önceki başkanı Profesör Doktor Marcelo Kantarovich hitap edecek meslektaşlarına. Ardından bilimsel oturumlar başlayacak. Bilim insanları ülkelerindeki son gelişmeleri, yenilikleri paylaşacak, görüş alışverişinde bulunacak.